Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patlıcan musakka yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: kızarmış patlıcanım var dondurucudan. yüz elli iki yüz gram kıymam var. iki baş kuru soğanım var. bir tatlı kaşığı tuzum, bir çorba kaşığı yemeklik salçam. Doğranmış dondurucudan yeşil ve kırmızı kapya biberlerim var. Çubrukam, kimyonum, karabiberim. Yemeğinizin çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Benimkiler yarımşar çay kaşığı, yarım fincan sıvı yağım, yarım demet kadar da maydanozum var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Kuru soğanlarımı yemeklik doğrayarak başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, daha önce denk gelmemişseniz kanalıma abone olursanız, paylaştığım videoları beğenip küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Maydanozlarımızı da ince ince doğruyoruz. Sıvı yağını döküyorum. Kıymasını ilave ediyorum. Ramazan'da iftar için çarçabuk yapabileceğiniz çok kolay, güzel bir yemek. Kıymamızı biraz kavurduk. Soğanları ilave ediyoruz. Soğanlarla da birlikte kavrulsunlar. Salçasını da ilave ediyoruz. Doğranmış biberlerimizi de ilave ediyoruz.
Tuzunu ilave ediyoruz. Baharatlarını ilave ediyoruz. İftara dakikalar kala hazırlayabileceğiniz çok basit ve çok lezzetli harika bir yemek. Ve patlıcanları ilave ediyoruz. Direkt buzlu olarak çarçabuk hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir patlıcan yemeği. Fırın kullanmadan sadece ocakta. Bir su bardağı sıcak su. Bir kere karıştırıp bırakıyoruz. Siz sulu seviyorsanız iki bardak su ekleyebilirsiniz. Yemeğim pişti. Çok güzel bir şekilde. En son üzerine maydanozlarını ilave ediyorum. Bir kısmını da servis tabağına ilave ederim. Altını kapatıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.